Evet, ameliyat sonrası neler olur dedik ama ben bugün Oygar Bey'le ameliyatsız yöntemleri de çok konuşmak istedim. Onun için kendisi de bunları anlatacak bize. Eğer ameliyatsız yöntemler hakkında sorularınız varsa sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört yirmi beş, sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı elli bir ve elli iki numaralardan bize ulaşabilirsiniz. E-mailimiz sağlıklı yaşam et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r. Evet, buralardan bize ulaşın diyoruz. Çünkü tüm sorularınıza cevap veriyoruz ve o yönde programlarımızı yapmaya çalışıyoruz. Konuğumuz plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı operatör doktor Oygar Aytekin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız. Ee, bir plastik cerrah olarak ameliyatsız yöntemleri. Çünkü biz bunları niye merak ediyoruz? Ee, sadece böyle iğnelerle falan değil ama bir takım dolgu yöntemleri var. Ve gerçekten e, özellikle tabii göğüs konusunda kadınların bir hassasiyeti var. Önce onu söyleyeyim. Niye bu kadar hassaslar kadınlar göğüs konusunda?
Ee, Aytuğ Bey, e, göğüs, yani aslında meme e, bilmiyorum diyebiliyor muyuz televizyonda ama <laughs> e, çok önemli bir doku tabii bir bayan için.
Meme diyebilirsiniz tabii ki.
E, öncelikle toplumda tabii bunun algısını bir yerleştirmek lazım. Yani mesela ben de bir çocuk babasıyım, e, dokuz yaşında bir kızım var ve muhtemelen onun da ileride bir ihtiyacı olacak ve o zaman ben herhalde hiç itiraz etmeden yapacağım. Çünkü e, bir erkek için e, neyse bir bayan için işte meme de o. E, Yani bunun büyüklüğü konusunda her bayan kendince tabii karar vermek durumunda. Yani bunun standart bir ölçüsü illa şu ebatta olacak gibi bir şey tabii ki yok. Fakat bir bayan için bu sorun olduysa artık o sorun vardır ve çözülmesi gerekiyordur. Ve e, bana sorarsanız biz aslında meme büyütmüyoruz, biz e, topluma birey kazandırıyoruz. Yani e, hangi yöntemle...
Yani psikolojik bir tedavi mi yapıyorsunuz?
Tabii, tabii. Yani hangi yöntemle yaparsanız yapın ameliyattan sonra e, çok enteresan tepkiler alıyorsunuz. Diyor ki e, özgüvenim tavan yaptı doktor bey gibisinden geliyor mesela. E, zaten bereket tanrıçası biliyorsunuz işte ya çok memelidir ya büyük e, meme yapılmıştır filan.
Kibele, evet.
E, tabii tabii e, Efes'teki mesela e, gerçekten çok önemli bir şey.
Çok sayıda da vardır. Evet.
Şimdi hiçbir anne baba tabii ki çocuğun bir ameliyata yatmasını istemez. Bunu estetik bir şey olarak görüyorlar ama bu daha çok işte e, psikolojik altyapıyı çok etkiliyor.
Evet, yani insanların aslında toplumsal yaşamlarını, toplumda edindikleri yerleri, insanlarla ilişkilerini etkileyen bir şey. Çünkü birinde gerçekten içine kapanıp hani kendine bir güvensizlik oluşuyor ve sadece meme ameliyatından sonra bile insanların gerçekten yaşamlarının değiştiğini görebiliyoruz.
Tabii yani hem gardırop değişiyor hem yaşam değişiyor. E, ameliyatlı olsun, ameliyatsız olsun. Şimdi birazdan ameliyatsız e, konusunu zaten irdeleyeceğiz ama bakın mesela bir erkek geliyor muayenehaneye. E, işte doktor bey diyor şunları alın diyor. Çok azıcık bir meme dokusu gelişmiş. İşte jinekomasti, yalancı jinekomasti.
E diyorum göbek ne olacak? Onu hiç görmüyor e, erkek hasta. Yani o memeler alınsın. Çünkü meme eşittir bayan ya da kadın.
Kadınlık değil mi?
Tabii direkt hemen memelere odaklanıyor.
Evet.
İşte bunlarla dalga geçiyorlar. Doktor bey bu, bunları alın lütfen filan. E sizin zayıflamanız lazım bir hayatınıza bir yani genel sağlık açısından. Onu hiç düşünmüyor. Olay psikolojik ve tabii tabii.
Çok sembolik bir şey demek ki meme. Yani kadın için de kadınlık, erkek için de erkeklik dışı bir görüntü veriyor ve bunlara çok dikkat ediyor insanlar. Bunlar aslında gerçekten toplumsal işaretler, semboller. Peki e, şimdi bugün dedik ki biz biraz da ameliyatsız, çünkü ameliyatları konuşuyoruz hep ama ameliyatsız, memeye ameliyatsız ne yapılabilir büyük için?
E, ilk başta tabii e, yağ dokusuyla başlandı. E, yağ dolgusu yapıldı. Yani vücudunuzun herhangi bir yerinden yağ alınarak e, işte kalçadan, göbekten e, memeye enjekte edildi. Fakat bunun kalıcılığı tabii çok e, zayıf. E, çünkü yağ dokusu potansiyel ölü bir doku. Yani zaten yağ dokusu vücutta üvey evlat. Dolaşımı çok iyi değil, siz de biliyorsunuz. Yani hiç tabii e, dalarsınız, cildi kesersiniz, aşağı kadar inersiniz, karın duvarına hiç kanama olmaz.
Kanlanması iyi değil.
Şimdi ben bunu şöyle görüyorum. Bir odada iki kişiyiz ve bize günlük bir ekmek veriyorlar. Anca bize yetiyor. Sonra derken yanımıza bir arkadaş daha getiriyorlar ama ekmek sayısı artmıyor. Ya ne olacak? Birimizden biri ya ölecek ya zayıflayacak. İşte bu yağ dokusu da o şekilde. Yani e, zaten beslenmesi kötü olan bir yere siz yağı veriyorsunuz ve bunun beslenmesini bekliyorsunuz. Beslenmeyince tabii ki eriyor, gidiyor, ölüyor.
Bir de yağda şöyle bir problem yok mu? Yani yağı verdiğiniz zaman yağın bir de şekil problemi var. Yani
Ya tutun ki şekil verdiniz.
hani bir de şekil vereceksiniz, bir de öyle kalacak. Çünkü o dediğiniz gibi hareketli bir doku, yani bir takım şeylere uğrayacak. E, beslenmediği zaman bozulacak falan filan. Şekilde de problemler olabilir.
Tabii ama diyelim ki hadi şekil verdiniz.
Evet.
Fakat işte öyle kalmıyor. Kök hücre çalışmaları zaten bu amaç yapılıyor. Kaldı ki yağ dokusuna zaten kök hücre en zengin miktarda bulunuyor. O yüzden yağ dokusundan kök hücre alıyorsunuz. E, yaptığınız şeyde bir kilo yağ alıyorsunuz. İşte yarım kilo e, ayrıştırıyorsunuz. Yarım kilodaki kök hücreleri alıp öteki yarım kiloluk yağ enjekte ediyorsunuz ya da katıyorsunuz. E, kök hücre sayısı o dokuda biraz artmış oluyor. Belki yani maksimum iki katına çıkmış oluyor. Bunun için memeye enjekte ediyorsunuz, meme dokusunun içine. Ve bu kök hücrelerinden beklentiniz orada damarsal yapıyı biraz arttırsın ki dolaşımı iyi olsun, beslensin, ölmesin o yağ dokusu. E tabii pek olmuyor. İşte vakumlu sistemler geliştirildi. Fanus takıyorsunuz yağ dolgusundan sonra. Bu vakumlu sistemler tabii damarları da e, genişleterek beslenmeyi biraz arttırıyor ama
Ya pardon, şimdi siz tabii bildiğiniz için rahat anlatacağım. O memenin üstüne bir vakumlu, yani onu çeken, emen bir şey koyuyorsunuz.
evet evet hani bu süt sağırlar, makineler var, onun gibi bir şey takıyorsunuz.
Evet.
E, bra, neyse isim kullanmayayım. Yani bir sistemin adı var. E, vakum yaparak nasıl bir işte kolunuzu emersiniz kızarır ya.
Kupa çekmek gibi bir şey yani.
Aynen onun gibi işte dolaşım biraz artsın diye. Fakat bunun da etkilerinin geçici olduğu tespit edilmiş. Artık yağ dokusundan epey bir uzaklaşıldı. Kaldı ki ben şahsen kök hücre çalışmalarından henüz korkuyorum. Yani ne olacağı daha belli değil. Çünkü çok güçlü hücreler.
E, bunun haricinde ne yapabiliyoruz? İşte e, ameliyatsız dolgu. Bildiğimiz anlamda dolguyla, yani sentetik olarak üretilmiş dolguyla meme büyütme. İlk başta hyaluronik asit dolguları çıktı. Bunları biz yüzde kullanıyoruz zaten. E, kaldı ki hyaluronik asit yabancı bir madde değil vücudumuza.
Vücudumuzda yapılan bir madde.
Tabii yani göz içi sıvısında, eklem içi sıvıda, bütün dermis tabakasında hyaluronik asit var ve olması gerekiyor. Şimdi bununla meme büyütmeler yapılmaya başlandı ama çok pahalıya mal oldu. Yani bir araba fiyatına oluyordu bunlar. E, tabii e, hasta sayısı çok az. E, onun haricinde e, hyaluronik asit nispeten yoğun bir doku. Yani röntgen ışınlarını tutucu bir doku, e, yapısı var. E, röntgende halk arasında derler ya, duman gördü doktor.
Evet.
Böyle bir sıkıntılara sebep olduğu için işte bazı yerlerde yasaklandı, bazı yerlerde yapılmaması tavsiye edildi. Şimdi kullandığımız dolgunun yüzde doksan yedisi ortalama, doksan yedi doksan sekiz su. Bildiğimiz serum fizyolojik.
Su.
Evet evet. yüzde iki ila üç kısmında polyamit. Tabii bu kumaşlardaki polyamit değil. E, biliyorsunuz bu lidokain falan da amit grubundandır. Çok geniş bir kimyasal grup. E, ve bu suyu tutuyor. Yani bunu bir bal peteğine benzetebiliriz işte. Petek.
Yani bunun etrafında bir kabı yok.
Yok. Direkt e, aynı saç jölesi.
Suyla veya jöle oluyor.
Tabii tabii aynı saç jölesi kıvamında bir şey. E, önce ne yapıyoruz? İşte memenin alt katlantısına birer noktadan uyuşturucu yapıyoruz. Aynı diş hekimindeki e, uyuşturucu gibi. Oradan nispeten kalınca, yani tükenmez kalemin ucundan biraz daha ince diyebilirim hatta. Bir delik açıyoruz. O delikten bir kanül yardımıyla, uzun ama künt bir kanül yardımıyla girip yağ dokusuna uyuşturucu veriyoruz. İşte burada mümkün olunca az tutmak lazım tabii e, uyuşturucu miktarını. E, çok fazla verirseniz sadece uyuşturucuyla memeler büyüyor. Hasta zannediyor ki çok güzel oldu, evine gidiyor.
Sonra emilince o tabii.
üç, tabii üç hafta sonra bir şey kalmıyor. O da tabii negatif bir şey. Neyse, az miktar uyuşturucu uyuşturuyoruz. E, dekolte biraz acıyor tabii. Burada biliyorsunuz kemiğe çok yakın.
Çok sinirlerimiz var, evet.
Hasta ahuf dese de biraz e, işte muhabbetle onu geçiştiriyoruz. Dekolteniz diyeceğim e, diyorum güzel olacak. E, hasta diyor ki o zaman acıt doktor bey. <laughs> Yani onun için katlanılıyor kesinlikle. E, arkasından yine aynı kanülle işte gerekli miktarda ya da uygun gördüğünüz miktarda dolguyu veriyoruz. Şimdi e, tabii ilk birkaç e, hafta yaklaşık işte ödemler oluyor. Bu e, uyuşturucu sıvı tam gitmemiş oluyor. Bir miktar küçülme oluyor. Örneğin işte seksen bir santim meme başı çevresi olan bir hastada işlemden hemen sonra seksen yedi buçuk santimse bir e, sekiz ay sonra falan ölçtüğümüzde seksen altı santime düşmüş oluyor. Ama yani tabii çok büyük bir fark.
Ama bir beş altı santim yine de büyüyor.
Kaldık iki santim bir kap demek. Yani e, işte B kapla C kap neredeyse.
üç kap büyüyor yani. Evet.
Tabii her hastada bu mümkün değil çünkü kılıf lazım bize. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi bir yastık kılıfımız var ve içine pamuk doldurmak istiyoruz. Kılıf ne kadar büyükse o kadar çok pamuk doldurabiliriz. E, bazı hastalar geliyor tabii dümdüz. Şimdi bunlara e, çok fazla miktarda dolgu yapamıyoruz. Yani bize kılıf lazım. E, yani çok küçük.
Yani bir cilt e, kesesi lazım orada ki içini doldurabilirsiniz.
Tabii. Aynen. E, işte çok büyükse de sıkıntı yaşıyoruz. Yani düşünsenize çok sarkmış bir meme varsa, bu arada e, ekran başındaki seyircilerimize söyleyelim. Yani meme sarktı diye geliyor mesela hastalar. Bakıyorum hiç sarkma yok, sönme var. Şimdi memenin sarkmış olması demek, mesela bakın benim meme başım burada.
Üst kolumun ortası hizasında. Yani erkeklerde de böyledir. Bir bayanda meme başı oradaysa sarkma yoktur.
Yani üst kolunun orta hizasından bir çizgi çekerse bunun civarındaysa sarkma değildir.
Evet, evet. O zaman işte dolgu için mükemmel bir aday. Ee, bunun haricinde tabii simetrik olması iyi olur bizim için.
Ha şimdi ben şeyi de soracağım size. Şimdi burada da gene şekil benim kafamı kurcalıyor. Çünkü e, silikonlar kullandığınız zaman ameliyatta o kendinden şekilli bir şey. Yani içeriye hazır bir şekli koyuyorsun. Şimdi burada içeriği siz bir şeyle, bir yani sıvımsı bir şeyle dolduruyorsunuz. Ama doldurduktan sonra yani bayağı sizin heykeltıraş gibi ona şekil veriyor olmanız lazım.
Daha verirken zaten ihtiyacınız olan yerlere veriyorsunuz. Yani e, yağ dokusu septalar halinde bağ dokusuyla çevrilmiş odacıklar ya. İşte verdiğiniz zaman belirli o odacıklara tabii çok iyi hesap edemiyorsunuz. Yani sonuçta biz de dışarıdan bakarak yapıyoruz ama e, çok fazla çevresine yayılamıyor. Yani migrasyon zaten tespit edilmemiş bu dolguda. E, o yüzden verdiğiniz yerde kalıyor. Tabii iki ay boyunca yüzüstü yatmak kesinlikle yasak. Çünkü kronik bir etki.
Evet.
Dolguyu belki itebilir korkusu var. E, örneğin tubüler bir meme geldiğinde daha çok meme merkezinin etrafına vermeye başlıyoruz dolguyu. Etrafını, evet, ama normal bir memede işte direkt meme başının altına işte birkaç e, şırınga yapıyoruz.
Etraftan şişiriyorsun.
Ondan sonra yavaş yavaş şekillendirmeye başlıyoruz. Tabii burada el mahareti biraz işin içine giriyor.
Tabii çok önemli burada çünkü bayağı dedim ya, bayağı heykeltıraş gibi iş yapıyorsunuz. Yani hazır bir şey koymuyorsunuz içine.
Tabii tabii ondan sonra sağlam bir masaj. Ee, şey, e, tabii popo dolgusu falan filan yaparken de bunların hepsi aynı şekilde geçerli. E, şekil vermekte ama bir sorun yaşamıyoruz yani.
Peki şunu soracağım. Şimdi bu işlemi size geldi e, hasta. Siz bu işlemi çok küçük bir kesiden, yani bir bir delikten, evet, yani bir iğne deliğinden yapıyorsunuz.
Delik, iğne deliği.
Dolayısıyla hani kalkıp gidebilir.
Tabii tabii evine gidiyor.
Evine gidiyor. Yani hiçbir problem, yani bir hastane şey işi değil yani.
Yani yok değil. İşte bir saatlik bir işlemse bu, ben tabii hastadan üç dört saat ayırmasını istiyorum bize. Öncesinden bir ultrason mutlaka çekiyoruz hasta. Yani hiç dokunulmamış halinin temiz kağıdı olmalı elimizde.
Evet.
Ee, arkasından işte zaten elle muayenemizi falan yapıyoruz. Koltuk altı meme muayenesini. Ee, işte öncesinde bir hastayı bir rahatlatıyoruz, hazırlıyoruz. Sonra işlem alıyoruz. İşlemden sonra bir on beş yirmi dakika falan gözlediğimizde sıkıntı kalmıyor. Evine gönderiyoruz.
Sıkıntı kalmıyor. Sadece sonrasında iki ay yüzüstü yatmak yasak.
Evet, bu ama silikon içine geçerli.
Peki başka bir şey kullanıyor mu? Özel bir sütyen, bir bandaj bir şey kullanıyor mu?
Yok, hiçbir şey gerekmiyor. Yüzüstü yatmadığı sürece bir sıkıntı yok.
Hiçbir şey kullanmıyor. Bu çok kolay bir yöntemmiş.
Evet, evet.
Yani gerçekten.
E, düşün bir hastama, tabii ona popo dolgusu yapmıştım. Ankara'dan İstanbul'a uçtu. Birkaç saat sonra Ankara'ya geri uçtu. dört saat sonra Amsterdam'a uçtu. Amsterdam'da dört gün tatil yaptı. Amsterdam'dan Ankara'ya uçtu. Ankara'dan tekrar bana uçtu İstanbul'a. Sonra gene Ankara'ya uçtu.
Peki bir şey soracağım. Popo dolgusu yapınca da üstüne oturmamak gerekmiyor mu?
Yok, belirli bir e, çizgi belirliyoruz. Oturma çizgisi dediğimiz, onun üstüne yapıyoruz.
Yani o çizgide bütün bu seyahatleri o çizgide yaptı yani.
Brezilya poposu.
<laughs> Vallahi çok çok sabırlıymış yani. Peki e, bu bir yöntem. Yani dediniz ki artık yağdan biz uzaklaştık. Hyaluronik asitten uzaklaştık. Ama artık bu su bazlı sistem son derece uygun. Bu tabii e, herhangi bir şekilde dokuya da zarar vermeyen, çünkü su sonuçta.
Tabii öyle. Şimdi evinizde kullandığınız teflon tava kesinlikle zararlı. Bunu biliyoruz. Ama bu kesinlikle zararsız.
Demeye e, yani on yıldan beri kullanılıyor. Hiçbir sıkıntı henüz yaşanmamış. Alerjik reaksiyon bile görülmemiş. E, örneğin jel dolgu, silikonlarda da biliyorsunuz tıpta yüzde yüz diye bir şey asla yok. E, dediğimiz şu, tespit edebildiğimiz miktarda sızıntı yok. Yani sızıntı yok diyeceğiz ama diyemiyoruz.
Evet.
Çünkü henüz böyle yüzde yüz bir ispat sistemimiz yok.
Tabii biyoloji dediğimiz yani canlı biliminde hiçbir zaman yüzde yüz de konuşmak mümkün değil. Yani bu bizim için hiç mümkün değil.
Tabii, tabii.
Tabii bu bazen yanlış anlaşılıyor. Yani yüzde yüz diyemem deyince ya bak işte varmış diye düşünüyor. Halbuki biz bunu hiç görmedik diyorsunuz. Yani ne bu dünyanın herhangi bir yerinde tespit edilmemiş böyle bir şey.
Evet.
Peki bunun dışında şimdi siz dediniz ki popo dolgusu. Başka nerelere dolgu istiyorlar insanlar?
Aslına bakarsanız yağ dolgusu, dokusu olan her yere dolgu yapabilirsiniz. Yani popodur, bacaktır, kalçada olabilir. Bir hasta mesela basen istedi.
Basen. Allah Allah, herkes basenlerinden kurtulmaya çalışıyor.
Yani evet, yani e, maalesef işte öyle, bu istedi. E, bakalım, ben tavsiye etmedim, ne olacak bilmiyorum. Şu önümüzdeki günlerde bir dönüş yapar mutlaka.
Belki ona başka bir şey, yani böyle arkaya doğru bir dolgu önerirsiniz, belki ondan mutlu olur. Peki yüzde kullanılabiliyor mu?
Bu dolgunun yüzde kullanılan formu var, su bazlı. E, tabii burada ömründen de biraz bahsetmek lazım. Şimdi vücutta kullandığımız, ben tabii kendi kullandığım markanın e, formlarını ancak e, burada anlatabilirim. E, birkaç marka daha var, e, rakipler. E, yüzde kullanılan formu tabii daha farklı ve üç yıl ömrü var. Şimdi memede ve yani vücutta diyelim kullandığımız formunda ise beş ila sekiz yıllık bir ömrü var. Fakat bu şöyle algılanıyor. Şimdi dolgu yapacağız, hasta evine gidecek. beş, beş çarpı üç yüz altmış beş neyse beş yıllık bir ömrü varsa o hastada tabii bunu bilmek mümkün değil. beş yıl dolunca sabah bir kalkacak, ah gitmiş. Böyle değil tabii. Yani dolgu vücuda yapıldığı andan itibaren eritilmeye başlanıyor.
Yavaş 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 gidiyor.
Tabii ve e, diyelim ki yüz gram dolgu yaptık. Bu ortalama şu anlama geliyor ve tabii hasta beş yıllık bir hastaysa ilk yıl yirmi gramı gidecek. Kalacak seksen gram. İkinci yıl bir yirmi gram daha gidecek, kalacak altmış gram. Böyle böyle son yıl işte yirmi gram ve bitecek. Ama e, sekiz dokuz yıllık hastalar da var. Yani bu da e, dört yüz gram dolgu yaptığınız bir hastada e, yaklaşık işte yüz gram başına on gram desek eriyecek, işte kırk gram eder. Yani ilk yılın sonunda hala o hastada üç yüz altmış gram bir dolgu olacak. Bu da az bir miktar değil tabii.
Değil. Peki ama o zaman ben şöyle bir şey düşünüyorum. Mesela üç yıllık ömrü var dediniz veya beş yıllık dediniz. Hastanın belki size iki buçuk, üçüncü senede gelip biraz tekrar yapması mı gerekiyor?
Gerekiyor demeyelim ama tercih
Ama bunu ister insan çünkü yani sonuçta alıştığı artık bir meme boyutu var. Yani ondan böyle hafif hafif kaybetmeye başladığı zaman onu gelip size takviye ettirmesi. Bunda bir zarar var mı? Tekrar tekrar yapılabiliyor mu?
yok. Üçüncü hafta e, tekrar gelen hastam oldu. Yani işte ikişer paket yaptık, gitti hasta. E, iki hafta sonra aradı, ya ben daha da büyük istiyorum dedi. Göz çok çabuk alışıyor.
E, üçüncü hafta geldi, birer paket daha yaptık. Ya paket diyorum çünkü paketler halinde bu satılıyor yüz gramlık.
Paketler halinde. Peki. Ee, peki bu dolgular dışında özellikle yüzle ilgili çok şey yapılıyor artık. Ee, gerçekten yüzü, yani çünkü belki de en çok görünen yer olduğu için herhalde o kadar çok şey yapılıyor ki bu konularda dolgu açısından yüzde en doğal, en iyi nedir, ne kullanmak lazım?
E, öncelikle tabii ilgileneceğiniz seviyeye göre bir dolgu seçmeniz gerekiyor. Yani çok yüzeyel bir dolgu yapacaksanız e, hyaluronik asit, kaldı ki artık hyaluronik asit e, baz oldu. Yani e, kalsiyumlu, akrilatlı dolgular vardı. Bunlardan kesinlikle uzak, e, ben en azından uzak duruyorum. Tav- tavsiye edilmiyor zaten. E, bu kalsiyum dolgular çok fazla nodüllere sebep oldu. Özellikle dudak çevresinde.
Bir de herhalde hyaluronik asit kalıcılığı olmadığı için, yani kalıcı şeylerden kaçınıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Hayır, öncelikle e, vücudunuzun çok tanıdığı bir şey. Yani vücudunuz aslında kendi ürettiği bir şey. E, otuzlu yaşlardan sonra yapımı azalıyor, yıkımı artıyor, negatif denge başlıyor. O yüzden ben her hastaya hyaluronik asit mezoterapisini kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani cildiniz için yapabileceğiniz en iyi şey bence. E, birçok kremden e, fayda görmek istiyorsanız o kremin e, verdiği nemi ciltte tutacak bir şey lazım. O da hyaluronik asit. Bunu şimdi kaybediyorsunuz ve biz nokta nokta cildinizin için bunu enjekte ediyoruz. Bu bence herkesin yapması gereken bir şey. Ee, bir de P R P var tabii. Bu ikisi ayrılmaz bir ikili bence. İsterseniz onu da birazdan e, konuşuruz.
Evet, çok bir dakikalık bir süremiz kaldı, hemen onu da anlatalım.
E, hyaluronik asitte en doğal sonucu elmacık kemiğine yaptığınız derin dolgu mesela sağlıyor. Dudağa da ona göre bir dolgu seçerseniz e, uzman bir şekilde yaparsınız. Yani dolgunun uzmanını kullanırsanız, uzman kim olursa olsun e, iyi sonuç elde ediyorsunuz.
Peki efendim, e, Oygar Bey çok teşekkür ediyoruz anlattıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
E, gerçekten ameliyatsız bir şekilde de bu işlerin kolayca yapılabileceğini öğrendik. Gene bir reklam aramız var efendim, sonra beraberiz.